Abicim beni bir sal. Aa! Cover'ım. Kanka cover'ım. Aa hayır. Hayır. Beni de bitiriyor. Arda. Woohoo! Yaşasın. Kanka peki bunu e, Venom düşerse Kotez ne yapar diye koymam yok mu?
Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
<laughs> Var var.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü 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 yürü, yolumuz uzun, dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun.
Kit mit bir şeyler mi versen?
Koş yürü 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 yürü, yolumuz uzun, gökbörü börü börü, düşmanların kahrolsun.
Ya yürü git, alakası var mı? Kanka bu fazla değil mi ya? Güzel olur. <laughs> Abicim beni bir sal. Abicim beni bir salın ya.
Ey, ey, hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi.
Yo yo bilerekten konuş.
Bebeleri
<laughs> Evet çünkü bizden daha büyükler. O M yirmi dört mü? Havada birisi yok mu ya? Uy! Yat lan aşağı. Yok çalamadılar. Ben çektim hemen. <laughs> Yapma onu. Yapma onu. Ya hayır, ben susturucu takmak istemiyorum M yirmi dörtçüğüme. <laughs> Bana Royal Pass alır mısın? Buddy?
Ben böyle bir bitirme görmedim. Ay! Mermi yanımdan geçti. Şimdi hepsini temizleyeceğim. Çünkü videodayım. Tın. Evet. Dayı selamun aleyküm. Abi şaka. Hayır aleyküm selam dedi diyebilirdin yani. Anladığım kadarıyla Müslüman değilsiniz. Değil mi Bilo? Yapma Bilo yapma. Reynmen ne yapıyorsun?
Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Bana Royal Pass alır mısın?
Reymen ne yaptın? Reymen!
O bir kör olsun. Çok mutluyum. Reynmen ne yapıyorsun? Allah. Ya ben kar istiyordum ya. S K S ne? M yirmi dört istiyordum ben. Kar M yirmi dört. Ha yok. Değilmiş. Helal lan. Senden hiç beklemezdim. Geliyorum. Birimiz öldü. Bana kill sal bak videodayım. Duvara vurdum kanka, canı bir. Yaşasın ırkımız, Çin'e beden ırkımız. Bir numaracık bize sövüyor. Ne diyorsun lan? Türkçe konuş. Ne you ever we? Anlamıyorum. Alt tarafı bir ve dört attın yani. Ne var bunda? <laughs> Hayır yani alt tarafı bir ve dört yapıp hepsini aldın kanka yani. Ne var? Şimdi ölümsüz olduğunu sanıyorsun yani. Kesin bir iş.
<laughs> Yo bak ölüyorsun. Ben kaldırmazsam öleceksin yani. Değil mi? <laughs> Yani evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Help me? Kim dedi o help'i? Doğru demiş, hemen gitmem lazım kanka. Geliyorum geliyorum. Ha, ama dur ya, önce seni alayım değil mi? Daha iyi olur. Hmm, doğru, haklısın. Evet arkadaşlar, sizi de o sıra kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve daha çok video gelmesi istiyorsanız. Ay ay. Adam var sandım kanka ya. Bari şunu içeyim öyle kaldırayım değil mi Arda? Yani evet. Evet. Yani bazı insanlar da adam gibi odun olabiliyor. Bana Royal, hadi hemen gidelim kanka, tamam mı? <laughs> Neyse tamam tamam, bu sefer kaldıracağım. Evet arkadaşlar, siz de abone olduysanız gidebiliriz. <laughs> sıfır virgül birde iptal etmek.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini.
Yani bu sefer kaldıracağım.
Beyninin vakumunu, bahçesini zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek.
<laughs> Gel gel tamam, söz kaldır. Bana Royal Pass alır mısın? Ya kalkmadın. <laughs> Tamam gel. Gel gel, kıyamam gel. <laughs> Abi <laughs> ya. <laughs> O da seni kaldırmıyor. Arda gel. Bana gel. Allah. <laughs> Ay. <clears throat>